Arkadaşlar, ben LPS Damla ve Zeynep kanalından Çikolata. Bugün sizlerle beraber O Ses MinTürkiye'yi çekeceğim. Umarım eğlenirsiniz. Hadi videomuza başlayalım. Merhaba, benim adım Pati. Min İstanbul'dan katılıyorum. Sesime güveniyorum. Ve buraya habersiz katıldım. Annem buraya beni ilan etmiş. Ve şimdi buradayım. Kendime güveniyorum. Tın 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 tın. Fena değil bence ya. Aynen. Hadise bu durumlarda sen en iyisidir. <laughs> Vay canına. Çok güzeldin. İsmin nedir? Pati ismim. Memnun oldum. Nereden katılıyorsun? Mini İstanbul'dan katılıyorum. Sesin çok güzel.
İyi ki katılmışsın. Beğendim sesini. Benim takımında olmanı çok isterim. Hadise hemen atlama. Ben de bu tür şarkıları severim. Ya böyle pop şarkılar söylesem de bu tür şarkılara bayılırım. En sevdiğim şarkılardan biridir. Ah Murat Boz. Evet, ben İngilizce severim. Lütfen beni seç. Ben Sivaslıyım. Belki Mini İstanbul'a yakındır. Pek yakın olduğu söylenemez. Evet. Acun Ilıcalı. Bir karar vermelisin. İlk nedeni, sonra da kimi seçtiğin. Ebru Gündeş'in neden dönmediğini sorabilir miyim acaba? Ben dönseydim beni seçecek miydin? Hayır. <laughs> İyi ki dönmemişim. Yani benim takımıma gelmeyeceğini biliyorsun. Biliyorum. Böyle yanımda Murat Boz, Hadise gibi yarışmacılar, yani jüriler var. Onların takımındakiler daha güçlü. Benim takımımdakiler daha zayıf olduğu için yani ben dönmedim. Bu tür şarkılar benim olmadığı için, ben arabesk söylediğim için bana gelmeyeceğini düşündüm. Zaten kendin de söyledin. Evet, Acun Ilıcalı. Önce nedeni, sonra kimi seçtiğin. Ben içimden geleni seçeceğim. Aslında buraya gelmeden önce düşünmüştüm. Ama istediğim kişinin döneceğini bilmiyordum. O yüzden seçmemeyi düşünmüştüm ilk. Ama ben Hadise diyorum. Woohoo! Gel buraya. <laughs> Benim takımımda olduğuna pişman olmayacaksın tatlım.
Bana gelmeni de isterdim. Sorun değil. Hoşça kal tatlım. Hoşça kal. Adım Sakız. Dın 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 dın. Minankara'dan geldim. Sesime güveniyorum. Ve tüm jürileri döndüreceğimden eminim. Buraya kazanmaya gelmedim aslında. Eğlenmeye geldim. Jürilerimizi görmeye geldim. Ama bir yandan da kazanmak da denebilir. Gitme vakti geldi. Başlıyoruz.
Bana öyle bakma, anlayacaklar. İkimize karşı bu dünya bizi anlamayacaklar. Bana öyle yaklaşma, bana öyle dokunma. İkimize karşı bu dünya bizi anlamayacaklar.
Bu hayatta bizi böyle yakamızdan tutacaksa, hadi böyle yaşa derken kalbimize sormuş.
Bu hayat yakamızdan tutacaksa, hadi böyle yaşa derken kalbimizde sormuşum.
Ben de böyle
Pichu.
kapıları kapatma. İkimize karşı bu dünya
Pichu.
bizi anlamayacaklar.
Beni aşkla aldatma, gerçeklere kapatma.
Böyle kırık da bakma. Beni daha da ağlatma.
Bu hayatta bizi böyle yakamızdan tutacaksa, hadi böyle yaşa derken kalbimize sormuş mu?
Bu hayatta bizi böyle yakamızdan tutacaksa.
Vay vay ve vay. Vay canına, sesin mükemmel tatlım, benim takımıma gel benim. Hop oradan sıvışma Ebru. Tatlım sesin çok güzel. Benim takımımda kimse yok. Kimse yok. Yeni başladık. Tabii ki kimse yok. Benim var. Ama bir tane. Lütfen benim seç bak. Bu tür şarkılar benim hoşuma gidiyor. Hadi hadi hadi. Bu şarkı benim çok sevdiğim bir şarkıdır. Umarım beni seçersin. Çok güzel bir sesin var. Bunu fark edememişsin. Ben 2 yıl önce de katılmıştım. Ya siz dönmediniz Ebru Hanım. Dönmemiş miyim? Ne söyledin? Ay ben de unuttum. <laughs> Ne söylediğimi unuttum artık. Sorun değil tatlım. Ben hiç hatırlamıyorum seni ya. <clears throat> Adın nedir? Pardon, adın nedir? Sakız. Nereden geliyorsun? Biraz da biz konuşalım canım. Ben Minankara'dan geliyorum. Minankara. Evet. Güzel. Neyse. Sesin çok güzel tatlım. Bunu fark etmen çok iyi olmuş. Ben dönmüş mü? Hayır. Kimse dönmedi bana. Evet, kimse dönmedi. Böyle bir sesi nasıl dönmeyiz ya? Tatlım. Benim takımıma gel diyeceğim ama bu kadar güzel pop ve arabesk söyleyen birileri varken bana niye bakasın değil mi?
Evet. Acun Ilıcalı. Önce nedenini, sonra da kimi seçtiğini. Nedeni ben küçüklüğümden beri, yani aslında liseye giderken falan. Şimdi liseye giderken sen bilmiyorum. <laughs> Ben onu seviyordum. Keyifle dinliyordum. Ve hala öyle, değişmedi bir şey. Ben Ebru Gündeş diyorum. Woohoo! Tatlım. Hiç pişman olmayacaksın. Ben de hiç pişman olmadım size seçtiğime.